Saygıdeğer konuklar, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Umut veren erkek oyuncu, Now Leyla, Hayat, Aşk, Adalet, AyazGülşen.
Bir tane daha var. Onu da açıklayalım. Seyhan Kuzey Iskacıoğlu, Kanal D, Eşref Rüya, alkışlarla.
Alkışlarla.
Evet, Umut Veren Erkekler.
Bu ödüle Leyla Aytaç Adalet dizisiyle layık görüldüğüm için çok mutluyum. Çok heyecanlıyım. Çok güzel bir manzara var şu an karşımda. Ee, önce teşekkürlerimi edeyim. Beni bu güzel yolculukta destekleyen canım yönetmenim Hilal Hocama çok teşekkür ederim. Aileme çok teşekkür ederim. Unique Management aileme çok teşekkür ederim. Ve Film San, Film, Film San Vakfı değerli jüri üyelerimize de çok teşekkürlerimi iletmek istiyorum. Çok teşekkürler tekrardan. Bu arada inanlar, bu ödül inanan herkes için ve umut olmaktan vazgeçmeyin. Çok teşekkür ederim.
Sevgili Seyhan Iskacıoğlu, seni de alalım.
Herkese iyi akşamlar. Bugün burada akıl ve bilim yolunda ilerleyen bir genç olarak Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün izinde olmanın gururuyla karşınızdayım. Bu anlamlı gecede Filmsan Vakfı tarafından Umut Verilen Erkek Oyuncu Ödülüne layık görüldüğüm için Filmsan Vakfı'na çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ediyoruz.
Bana her adımda destek veren aileme, yönetmenlerime, yapımcılarıma ve hocalarıma buradan çok teşekkür et, çok teşekkürlerimi iletmek isterim onlara.
Bir şey soracağım. Eşref Rüya'da hani sen şu an sakatsın ya.
Evet.
Tekerlekli sandalyedesin ya.
<laughs> Evet.
Sonra yürüyecek misin? Düzelecek misin?
Onu bilmiyorum. Ama inşallah düzeliriz bakalım. Zamana bağlı.
Peki, tebrik ediyorum. Haydar Şişman ödüllerinizi takdim ediyor.